Varken bu kızın etrafında inanılmayacak miktarda insan dolaşıyor ve de onu korumaya çalışıyorlar. Gerçekten etkileyici. Ne derler hep biliyorsun. Daha doğarken şanslı doğmuş <laughs> derler.
Canım, ben Bay Eugenio'yu çok iyi tanırım. Çalışanları mesai saatleri içinde rahatsız etmekten hiç hoşlanmaz. Ama senin için bizzat gidip Bay Pepe'nin nerede çalıştığını tespit et.
Şimdi de zavallı çocuk sağlık durumunu öğrenmek için tek başına Uruguay'a gitmek zorunda kaldı.
Bak e, ama onun bütün hayatı bu ortam içinde geçti. Seninle hiçbir ilgisi yok.
Belki de ama bardağı...
Las malas, continuar es lo importante. Siempre queda algún mañana para comenzar de nuevo.
Hiçbir zaman böyle olacağı aklımın ucundan bile geçmedi.
Kaç saat önce ona bir yatıştırıcı verdim. Bunu fırsat bilerek seni aradım.
Aa, evet, çok iyi iş yapmışsın, doğru.
Gidip ona geldiğini haber
Yo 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 hayır, benim için onu uyandırma.
Tamam ama eğer uyumadıysa seninle konuşması ona iyi gelecek.
Evet.
Não entende nada dentro da noite fechada, não é muito mais feliz que eu.
Hazır olun. Zapping ailesi Perşembe günü Kanal D'de. Gülmekten kırılacaksınız. Kanal D'den bomba gibi bir güldürü paketi.
Şimdi mantıksızca konuşan biri varsa o da sensin Alma ve bunu gerçekten senden beklemiyordum. Hayır, gerçekten beklemiyordum.
Anlıyor musun? Bu sefer akıllı, okumuş bir kadına çattı. Ramunço. Onun için bana zorla hiçbir şey yaptıramaz.
Seni de göreceğiz Felina Carpio. Aşkından öleceksin. Kaprisli bir kadınsın.